Merhaba arkadaşlar. Bugün kaldırma kuvveti e, üç soruları çözeceğiz. Evet, birinci soru. Havadaki ağırlığı altı N olan X cismi bir dinamometrenin ucunu ucuna bağlanıp taşma düzeyine kadar su dolu kabın içine sokuluyor. Kaptan taşan suyun ağırlığı iki N olduğu göre dinamometrenin gösterdiği kaç nedir? Evet, burası da G N. Burada da F K eşittir iki N. iki N. Buradan da döküyorsa burada da iki N'dir. Evet, cevap iki N. Evet, geldik sonraki soruyu. üç D öz kütleli özdeş X, Y, Z cisimleri D, D iki D öz kütleli sıvıları da şekildeki gibi dengededir. Dengededir. Buna göre K L M iplerindeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri, büyüklükleri T K, T L, T M arasındaki ilişki nedir? Evet, ilk önce burada yapalım. iki V çarpı üç D çarpı G. Burada da H var. Pardon, V. Öyle. Evet. Öyleyse eşittir altı V D G'dir. Burada da V çarpı D çarpı G. Burada iki V çarpı D çarpı G. Burada iki V çarpı iki D çarpı G'dir. O zaman G eşittir M çarpı G. Öyleyse D eşittir M bölü V. M eşittir D çarpı V'dir. Kural budur. Yani cevap. Evet, geldik sonraki soruyu. Son sorumuz. Ee, öz kütle, öz kütleleri sırasıyla dört D'de olan eşit hacimli K L cisimleri iki D öz kütleli sıvı içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre D bir, D iki dino, dino, dinamometrelerinin gösterdiği değerleri oranı D bir bölü D iki kaçtır? Evet, çözelim. Burada V çarpı iki D çarpı G'dir. Burada da V çarpı iki D çarpı G. Burada da V D G. Burada da dört V D G. Öyleyse D bir E, dört eksi iki V'dir. G D'dir. E, ikinci D'de e, pardon, şöyle da eşittir olması lazım. Evet. İkinci D'de D bölüme istiyor da o zaman iki eksi bir eşittir V D G'dir. O zaman iki bölü E, B D birdir cevap.